Hepinize merhaba, ben Serkan. Bugün sizlerle Başakşehir Galatasaray maçının kadrolarına bakıyoruz. Başakşehir'e başlayacağız tabii ki de. Başakşehir'de kalede ve kaptan olarak Volkan Babacan. Ya reklamlar bir salın, biz de şurada bir video çekelim ya. Aa. Defans dörtlüsü olarak Dubois ki Galatasaray'dan alınan Duarte, Oba ve Lima var. Orta saha dörtlüsü Karzev, Aleksic, Berkay ve Serdar Gürler ve santrafor ikilisi de Piatek ve Deniz var. Yedekler yok. Teknik direktör Çağdaş Atan. Eksikler Muhammed Şengezer bilinmiyor. Onun dışında Ömer Ali Şahiner, Edgar'le Efe Koyuncu ve bu dörtlü sakat. Şimdi gelelim Galatasaray'a. Bakalım Galatasaray'ı ben de çok merak ediyorum. Galatasaray'da kalede ve kaptan olarak Fernando Muslera, defans dörtlüsü olarak Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan var. Kazımcan bir tek uymamış gibi. Angelino nerede? <laughs> Defansif orta saha ikilisi ki defansif olmayacaklar. Lucas Torreira ve Sergio Oliveira. Ofansif orta saha üçlüsü Tete, Hakim Ziyech ve Barış Alper Yılmaz. Kerem'lerde. Santrafor'da da Mauro Icardi var. Abicim Kerem. Neyse. Yedekler Günay Güvenç, Angelino, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay, Dries Mertens, Wilfried Zaha, Halil Dervişoğlu, Kaan Ayhan, Ndombele, Bakambu. Ayıptır söylemesi de Ndombele, Wilfried Zaha, Kerem ve Angelino dörtlüsünü oynatmamandaki sebep ne Okan Hoca? Teknik direktör Okan Buruk, eksik yok. Da sen bu güzelim dörtlü, yani Ndombele, Wilfried Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve Angelino'dan bahsediyorum. Sen bu dörtlüyü niye oynatmadın? Sen bu parayı ne yaptın? <laughs> Abicim Ndombele alıyorsun, yedekten sokuyorsun. Hayır, elinde Kerem Aktürkoğlu gibi bir adam var. Yerine Barış Alper'i oynatıyorsun. Elinde Angelino var. Kazımcan'ı oynatıyorsun. Elinde Ndombele var. Oliveira'yı oynatıyorsun. İyi misin sen Okan Hoca? Kendine gel Okan, kendine. Neyse arkadaşlar. Valla Başakşehir iç sahada şu Galatasaray kadrosuna karşı şu Başakşehir kadrosu bilemiyorum yani. Neyse, kendinize bakın, hoşça kalın diyorum.